Herkese merhaba arkadaşlar. Storyteller'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Oyun harika gidiyor. Benim için çok eğlenceli. Umarım sizler için de çok eğlencelidir. Destekleriniz zaten süper. Beni çok motive ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Fazla konuşmadan uzatmadan bölüme başlayalım bakalım. Güzellik adlı bölümde kalmışız arkadaşlar. Yani bölüm 5 Lanet adlı bölümden başlayalım bakalım ne oluyor. Şimdi lanet kaldırılır diyor. Burada yeni karakterlerimiz ve senaryolarımız var artık. Sahnelerimiz var artık. Orman, Öpücük, Cadı, Snowy ve Prens. Şimdi denemek istiyorum. Şimdi cadı mesela Snowy'yi ne yapsın? Cadı artık kurbağaya çeviriyor. Cadı kurbağaya çeviriyor. Bir saniye. Masallar olur ya. Kurbağayı prens mi öper, prenses mi öper? Birisi öper işte kurbağayı, bunlar düzelir. Ama şu an prens kurbağayı öpmüyor. Neden öpmüyor? Çünkü aralarında bir bağ yapmadık. Şunları sağa koyalım. Ormanda Snowy ile prens tanışsın, arkadaş olsunlar. Tamam. Snowy ile prens arkadaş oldu. Cadı Snowy'yi kurbağaya çevirdi ama prens kurbağayı öpmüyor. Neden? Öpsene, sevgilin o, sevgilisi olduğunu mu bilmiyor acaba? Snowy de onu öpmüyor. Bir saniye, burada farklı bir durum var. Bunlar öpücük mü? Önceden öpecek mi birbirlerini? Tamam, burada birbirlerini öptüler. Burada neden prens kurbağayı hala öpmüyor? Ormana mı tekrar gitsinler? Heh, tamam, şöyle. Buldum. Kurbağa, pardon, cadı Snowy'yi kurbağa yapmış. Kurbağa prensi kendisinin Snowy olduğunu söylüyor. Prens de ona aşık oluyor. Kız olduğunu söylüyor, aşık oluyor. En sonunda prens Snowy'yi öpsün. Tamam. Böyle öptüler. Yani prensin teki bir kurbağanın kız olduğuna inandı ve öptü. Önüne gelen her kurbağaya inanacak mısın prens? Devam edelim. 3 kağıt. Prens Tini'yi kurtarır. Bakalım orman, öpücük, cadı, prens, Snowy, Tini var. Tini nasıl bir... Tini yaşlı birine benziyor. Bir Tini'ye bakalım. Evet, Tini'miz yaşlı. Aynı şeyi yapsak olmuyor mu şimdi burada? Cadı Tini'ye kurbağaya çevirsin. Sonra ormanda prens Tini ile karşılaşsın. Tini kendisinin insan olduğunu söylesin kurbağa. Ama prens aşık değil buna bu sefer. Bunları şey yapmamız gerekiyor. Ormanda prensle Tini karşılaşsın. Tini prense aşık. Tini prense aşık mı oldu? Bir kalp çıktı ama prenste bir şey çıkmadı. Prens bir gururlandı, göğsünü gerdi ama bakalım, dur bakalım. Tekrar ormanda cadı Tini'yi lanetlesin, kurbağaya çevirsin. Ormanda tekrar prens Tini ile karşılaşsın. Kendisinin Tini olduğunu söylesin kurbağa. Prens de gitsin kurbağayı öpsün. Aa hayır, olmadı. Çünkü aşık değil. Cadı gülüyor. <laughs> Kurbağa haliyle kaldığı için gülüyor. Sıfırdan başlayıp ilerlemek istiyorum. Prens Tiny'yi kurtarır. Bir kere, tamam mı? Bak buna inanıyorum abi. Tiny bir kere kurbağa olacak. En sonunda da prens Tiny'yi kurtaracak. Tiny şu an kurbağa. Cadı Snowy'yi kurbağaya çevirsin. Sonra ormanda Snowy prense kendisinin kurbağa olduğunu söylesin. Pardon, şunu şuraya koyalım. Şöyle şöyle. Sonra Cadı bir de Tini'ye kurbağaya dönüştürsün ama ormanda Prens Snowy ile karşılaşsın, tamam mı? Desin ki Snowy, ben Snowy'yim desin kurbağa. Ben Snowy'yim desin, prens de ona aşık olsun. Ondan sonra prens bir de kurbağa Tini ile karşılaşsın. Bunu Snowy zannetsin. Gitsin onu öpsün, pardon orman değil. Prens kurbağa Tini ile karşılaşsın. Onu Snowy zannetsin, öpsün. Hadi bakalım, kandırdı yani. Tiny gitti. Prensi kandırdı. Cadı aynanın favorisi olur. Şimdi bakalım, cadımız var, Snowy'miz var. Cadı aynaya mı bakıyor? <gasps> Aynaya bakıyor. Ayna ne diyor? Benden daha güzel var mı diyor. Söyle diyor. Ayna ne diyor? Var diyor. Kız diyor. Bu kız senden daha güzel diyor. Sonra cadı ne yapsın? Cadının kazanı varmış. Kazandı cadı ne yapsın? Kendini şöyle bir çirkin yaşlı kadına dönüştürsün. Ondan sonra cadı ormana gidecek. Snowy ile mi karşılaşacak? Snowy'yi kurbağaya dönüştürdü. Sonra cadı tekrar aynanın karşısına gidecek. Tabi bu haline gitme yani. Senin bu halinden kurbağa daha güzel cadı. Sen kazanın başına git, tekrar kendini insan yap. Heh. Sonra cadı tekrar aynanın karşısına gitsin. Tamam, bu sefer güzel sensin cadı. Ayna herkesi över. Bir de burada Peachi diye yeni birisi geldi. Peachi. Peachi aynanın karşısına gidiyor. Ayna diyor ki harikasın diyor Peachi'ye. Mükemmelsin. Ondan sonra Hatey aynanın önüne gidiyor. Hayır diyor. Sen diyor güzel değilsin. Peachi güzel diyor. Kurbağa gitse hayır diyor. Sen güzel değilsin diyor. Peachi güzel diyor. Şimdi o zaman uçurumun kenarından Peachi'yi mi atacağız? Uçurum. Herhalde Hatey gitsin bunu öldürsün. İt it. Hatey bunu aşağı it. Bunlar niye uçurumun kenarına gidip gözlerini kapatıyor? Huzuru mu buluyorlar? Manzaraya mı bakıyorlar? Ha, çünkü şöyle arkadaşlar. Peachi'yi buraya koydum ya, Hatey bunu itmiyor. Neden itmiyor? Hatay'ın bir derdi yok ki adamla. O zaman şöyle yapacağız. Hatay gidecek aynanın karşısına, ayna ayna söyle bana var mı benden güzeli diyecek. Ayna da diyecek ki Peachi diyecek. Bu sefer Hatay gidecek, Peachi'yi uçurumdan aşağı itecek. Bu sefer aynanın en iyisi kim? Froggy sorsun. Hatay oldu. Tamam mı? Bu sefer de kurbağa sinirlendi. Kurbağa da gitsin Hatay'ı itsin. Kurbağa Hatay'ı iter misin? Dilinle bir dil at, bir şey yap, it onu. Kurbağa neden Hatay'ı itemiyor harbiden? Üstüne zıpla ya. Kafasına otur, gözüne falan dil at. Şey gelsin, Peachi gelsin. Ha, hayalet haliyle Peachi geldi. Hatay'ı korkuttu. Hatay de uçurumdan aşağı düştü. Artık en güzel kim? Kurbağa. Dünyanın en güzeli kurbağa oldu. Dünyada başka insan, varlık, canlı yok. <laughs> Kahya'nın Hiddeti adlı bölümdeyiz. Kahya bu. Kahya hiddet, hiddetlenecek. Dük, düşes. Şimdi salonda ne olsun? Bir tane kahya. Pardon, bir tane dük, bir de kahya. Kahya içecek getiriyor düke. Kahya düşese içecek getiriyor. Kahya tabanca getirse ne oluyor? Aha, tabanca aldı. Kahya tabancayı alsın. Ne yapıyor kahya tabancayla? Düşesi mi öldürecek? Aha, öldürdü. Niye öldürdün lan? Niye öldürdün oğlum? Dükü öldürdü. Kadını da öldür bakayım. Bunu da öldürdü. Niye?
Niye öldürüyorsun oğlum milleti? Sebepsiz yere. İlginç. Dük rahatlar. Bölümün adı. Dük. <laughs> Dük rahatlar. Şimdi Kahya silah çekti. Dük'ü öldürecek. Dük aha silah yok dedi. Dük silahın olmadığını anladı. Silah Kahya'da. Dük korktu. Sonra Kahya'yla yok pardon. Kahya sonra silahı geldi yerine bıraktı. Silahın yerinde olduğunu gördü, rahatladı. Dedektif katili tutuklar. Tamam. Şimdi bakalım Kahya. Kahya silah alsın ya. Kahya katil olsun. Gitsin salonda Dük'ü öldürsün. Ondan sonra olay yerine bir dedektif gelsin. Kahya'nın öldüğünü görsün. Kahya'yı kim öldürdü? Pardon, Dük'ün öldüğünü görsün. Dük'ü kim öldürdü? Dedektif gitsin tabancanın yerinde olmadığını görsün. Bu tabancayı kim alır desin. Sonra salonda dedektif Kahya ile karşılaşsın. Silahın arkadaşını sen dedektif bunu görmüyor musun? Şu tek eliyle silah tutuyor ya. Elinde şu an içecek var. Bu içeceği bence yok etmem gerekiyor ki silahı görsün. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Kahya silahı aldı. Dükü vurdu. Sonra olay yerine dedektif geldi. Silahın olmadığını gördü. Sonra dedektif Dük'le mi konuştu? Dük ona söylesin. Sonra dedektif Kahya ile karşılaşsın. Kahya silahını gizliyor ya. Kahya silahını gizleme kardeşim benim. Pardon, tamam şöyle dursun. Dedektif pardon Kahya silahı yerine bıraksın. Sonra Kahya değil dedektif silaha gitsin baksın, parmak izini bulsun. Parmak izine baktı. Sonra gitsin Kahya'nın eline baksın. Heh. Ellerini göster dedi. Kahya ellerini gösterince dedektif parmak izinden buldu. Tamam. Dedektif masumu tutuklar. Oo, dedektif bu sefer yanlış bir şey yapacak. Tabancayı koyalım. Bu sefer tabii düşes silahı almıyor. Dük alıyor mu? Dük silahı çok seviyor. Parmak elledi. Dük silahı çok seviyor. Elledi silahı bak. Silahı elledi. İstediğimiz oluyor. Kahya gitsin silahsın. Tamam, silah alsın gitsin düşesi öldürsün. Şöyle yapalım. Kahya düşesi öldürdü. Sonra tabancayı yerine bıraktı. Dedektif geldi. Parmak izine baktı. Sonra dedektif gitti. Dükü mü yakaladı? Yo. Şimdi şöyle bir sorun var arkadaşlar. En son silahı Kahya ellediği için dedektif Kahya'nın parmak izini buluyor. Suçu Kahya'nın işlediğini söylüyor. Burada parmak izinin bu adamla kalmasını sağlamalıyız. O yüzden gitsin düşesi öldürsün. Ondan sonra Kahya gitsin silahı yerine bıraksın. Dük gelsin silahı ellesin, sevsin, böyle silah seviyor bu adam çünkü. Köpek sever gibi gidip silah seviyor. Parmak izi Dük'ün parmak izi olarak kalsın. Sonra gitsin dedektif suçu Dük'ün işlediğini zannetsin ve onu tutuklasın. Çok şaşırıyor. 4 ölüm diyor. 4 kişi ölecek. Oha, nasıl 4 kişi ölecek lan? Uçurum koyalım o zaman. Baron gelsin şövalyeyi öldürsün. Baron şövalyeyi uçurumdan aşağı attı. Sonra şövalye kardeşimiz hop dirildi. Uçurumun kenarına bu sefer baron gitti. Şövalye onu korkutacak mı? Bu sefer şövalye onu itti.
<laughs> Peki bir saniye, bir şey denemek istiyorum bundan önce. Hayalet olarak gelse gene düşüyordu. Hayalet olarak gelse gene düşüyordu. Ama ben diriltmek istiyorum. Şöyle yapalım. Diriltelim. Hayalet olarak gelmesin. Normal olarak geldi, itti. Yere düşürdü. Sonra bu sefer baron hayalet olarak gelsin. Şövalyeyi korkutsun. Şövalye de düştü. Sonra uçurumda iki hayalet birbirini korkutamaz. Aha, korkuttu. Karşılıklı hayalet korkusu başarısı aldık. <laughs> İkisi birbirini korkuttu ama bir işe yaramadı. Birisinin dirilmesi lazım. Şey dirilsin. Baron dirilsin. Sonra baronu da şövalye korkutup aşağı alsın. 4 tane ölümü gerçekleştirdik. Kraliçe evlenir. Bakalım evlilik, kaçırmak, kraliçe, şövalye, baron. Şimdi bir baron varmış. Baron bu hapis mi ya? Nerede bu? Ha, hapishanede. Kraliçe onu kaçırsın mı? Kaçırmasın şövalye. Prens onu hapsetmiş olsun. Ama aynı zamanda baronun sevgilisi kraliçe. Sonra evlensinler. <laughs> Olmadı. Olmadı, bir saniye, bir saniye. Baronla kraliçe karşılaştığı zaman ne oluyor? Baron kraliçeyi sevmiyor. Baron tahtı istiyor. Baron kral olmak istiyor. Baron kral olmak istiyor. Burada prens şövalyeyi mi ortadan kaldıracağız? Şövalye burada dursun. Kraliçe burada. Sonra baron gelsin. Şövalyeyi idam mı ediyor? Asıyor mu? Şövalye ortadan kalktığı için baronla kraliçe evlenemiyor. Gene evlenemiyor. Bu şövalyeye bir şey oldu ya. Bu şövalyeye şöyle yapalım. Kraliçe geliyor. Ha, pardon. Şövalyeyi hapsediyor. Sonra kraliçe geliyor. Şövalyeyi kurtarıyor. Suçlunun baron olduğunu söylüyor. Sonra şövalye kraliçe evleniyor mu? Hayır. Kraliçe kimle evlenecek ya? Kraliçe kendini seviyor oğlum. Bu kadar saçma bir durum olabilir mi? Kraliçe niye kendini seviyor? Narsist mi bu kraliçe? Kendini mi beğenmiş? Kraliçe kendiyle evlenecek, bakın ben size çok net bir şekilde söylüyorum. Şimdi anladım. Kraliçe, şimdi anladım. Kraliçe kendini beğenmiş biri. Muhtemelen baron gelip kraliçeyi hapsedecek. Şövalye gelip kraliçeyi kurtaracak. Bunu yapanın baron olduğunu söyleyecek ve şövalyeni kurtardığı için ona aşık olacak. Sonra kraliçe gidip şövalyeyle evlenecek. Zil zurna çıktı, bakın evlendiler. Hadi bakalım. Herkes tahta oturur. Bir zamanlar bir medeniyette bir taht varmış. Bu tahta kendini beğenmiş narsist bir kraliçe hüküm sürüyormuş. Kraliçenin arkasından plan yapan baron kraliçeyi uçurumdan aşağı itmiş. Sonra baron tahta geçmiş. Baron tahta geçince kraliçenin tahttan indirildiğini gören şövalye hemen olay yerine gitmiş ve kraliçenin hatırasını bulmuş, neyini bulmuş, bir şey bulmuş. Ondan sonra gitmiş baronu Uçurumdan aşağıya itmiş. Hayır, itmiyor. Şövalye bir gün uçurumun kenarında dinlenirken kraliçenin ruhuyla karşılaşmış, olmadı. Yok, hikaye yarım kaldı arkadaşlar. Hikaye yarım kaldı açıkçası. Uçurumun kenarında o zaman baron kraliçeyi itsin. Baron kraliçeyi uçurumun kenarından itiyor. Kraliçe ölüyor ve şövalye tahta geçiriliyor. Baron geliyor, bir bakıyor. Bu sefer de şövalye tahta geçmiş. Bu taht benim olmalı diyor. Sinirleniyor. Bu sefer uçurumun kenarına gidiyor. Şövalyeyi itiyor. En sonunda tahta kendisi geçiyor. Kraliçe evlenir diyor. Kraliçe sen de bir evlen evlen evlen. Nereye kadar? Kendini beğenmişsin tekisin zaten. Seni durmadan evlendirecek miyiz biz? Bu neye gizlenme? Yeni bir şey gelmiş. Kim gizleniyor burada? Kraliçe bunu giymiyor. Baron ejderha kıyafeti giyiyor. Dinozor kıyafeti. Neden? O zaman şöyle yapalım. Baronla kraliçe evlenmiyor. Bakın kraliçe diyor, eliyle itiyor. Gördünüz mü el hareketini? Bakın tekrar yapıyorum. Bak yapıyor. Şöyle şöyle git git diyor. Baron da sinirleniyor. Baron şimdi burada ne yapacak biliyor musunuz? Baron gidip pardon, dinozor kıyafetini giyecek, gizlenecek. Sonra gidip kraliçeyi kaçıracak arkadaşlar baron. Dinozor kıyafetiyle kraliçeyi kaçırdı. Sonra baron gidip kıyafetini geri çıkaracak. Kraliçeye gelip kurtaracak. Kraliçe diyecek ki bunu dinozor yaptı diyecek. Bunu dinozor yaptı diyecek. Kendisini baron kurtardığı için de ondan hoşlanacak ve en sonunda gidip evlenecekler. Korkunç bir ejderha diyor. Bunu nasıl çözeceğiz? Bunu nasıl çözeceğiz? Var mı fikri olan? Hadi videoyu izlemeden yorumlara yazın bakalım. Bu nasıl olacak? Ben şimdi çözmeye çalışacağım. Korkunç bir ejderha diyor. Şöyle yapsak. Şöyle yapsak, baron reddedildiği için gitsin kraliçeyi kaçırsın. Ondan sonra baron gitsin ejderha kıyafetini giysin. Baron gitsin kraliçeyi kurtarsın. Kraliçe aşık olsun. Sonra baronla kraliçe evlensin. <laughs> Baron <laughs> kraliçe gitti dinozorla evlendi yani. Mükemmel bir hikaye değil mi? Ben çok beğendim. <laughs> Güzel. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bence çok eğlenceliydi. Oyun harika gidiyor. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.